Merhaba, Meric Koyatasi YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, değerli izleyiciler. Bazı konularda bazı anlar <laughs> geliyor. Kafam bazı şeyleri almıyor. Anlamakta güçlük çekiyorum. Neden derseniz, isterseniz hemen girelim konuya. Şimdi ekonomide bazı veriler vardır. Bu verileri açıklarsınız. Bu açıklanan bu verilere göre de piyasalarda tepkiler oluşur. Bu tepkilere göre de işte alış, satış ve fiyatlar belirlenir. Özellikle de bu finansal piyasalar buna en hızlı tepki veren piyasa cinsidir. Şimdi bakıyoruz, ben Türkiye'de olan biteni, yani kısa vadede olan biteni anlamak gerçekten güç. Türkiye'deki piyasa aktörlerini de anlamak gerçekten güç. Ama biz ekonomi bilimine sadık kalarak değerlendirme yapalım. Çünkü hani veriler ve piyasa etkileri üstüne yani saatlerce konuşsanız yine o piyasa aktörlerinin bazı hareketleri ki spekülatif veya olmayan insanları boşa çıkartabiliyor. Şimdi ve kısa bakalım kısaca. Şimdi bu Ağustos ayına girerken <clears throat> Temmuz ayı ile ilgili veriler açıkladı. Mesela 3 Ağustos'ta iki önemli veri açıklandı. Bir tanesi Türkiye'nin dış ticaret açığı. Sadece Temmuz ayında <clears throat> 10.6 milyar dolar oldu. Ocak-Temmuz ayı 62 milyar dolar oldu. Bu bir dehşet bir rekor. Yani geçen yılın aynı dönemine göre %143 arttı. Yani işler geçen seneye göre çok berbat gidiyor. Geçen sene iyi miydi Türkiye? Değildi. Bu sene çok daha berbat gidiyor dış ticarette. Sonra <clears throat> 5 Ağustos'ta başka bir veri açıklandı. Temmuz ayında hazinenin nakit açığı yeni bir rekor tazeledi. 93 milyar lira. Tam tamına 92 milyar 800 milyon Türk lirası. 93 milyar lira. Bu veriyi de bir kenara koyun. 3 Ağustos'ta yine enflasyon açıklandı. TÜİK'in kimsenin güvenmediği tüketici enflasyonu %80, üretici enflasyonu %144 olarak açıklandı. ENA grubun enflasyonu %176, bir yıllık döviz kuru hareketi %112. Yani ENA grubun %176'sı veya TÜİK'in üreticisi %144'e göre bakarsanız dehşet bir rakam. Ve bu rakamlara yine baktığımızda Merkez Bankası'nın gösterge faizi %14. Yani ENA grubun 80'ini de alsanız, 144'ü alsanız, TÜİK'in grubu, ENA grubunun diyorum pardon. TÜİK'in %80'ini de alsanız dehşet. TÜİK'in üretici fiyatları %144, onun 10 katı. ENA grup %176, 14 katı. Böyle bir dehşet bir faiz enflasyon makası var. Ve Ağustos ayı için beklenilen kur korumalı mevduat için kur farkı ödemesi 85 milyar lira gibi dehşet bir rakam ve Eylül ayında özel sektör dış borç ödemeleri başlıyor. <clears throat> Bütün bu verilere karşı tek iyi şey, tek güzel gösterge Rusya'dan biraz para gelmiş. 3,5 milyar dolar. O da Akkuyu Nükleer Santralı'na bir işletme sermayesi olarak geliyor. Merkez Bankası'nın rezervlerine yansıyor ama net eksiye pek bir etkisi olmadı. Şimdi <clears throat> şeye bakıyoruz. Bu verilere göre yani dış ticaret açığınız %143 artmış, hazine açığınız 93 milyar olmuş, enflasyonunuz %176 olmuş. Piyasada döviz kuru piyasasında ne olmuş? Bakıyoruz. Merkez Bankası'nın saat 15.30'da ilan ettiği gösterge rakamları bunlar. Gösterge kurları Merkez Bankası sitesinde <clears throat> 3 Ağustos günü yani enflasyonun ve Türkiye'nin dış ticaret açığındaki yeni rekorun açıklandığı gün kur değişmiyor. 17 lira 99 kuruş. 4 Ağustos 17 lira 99 kuruş. 5 Ağustos'ta iç ticaret hazinenin iç açığı açıklanıyor, nakit açığı. Kur yine 17.99. Duvara mıhla çakılmış gibi. 18 lira da değil, 17.98 de değil. 6-7 Ağustos yani artık ne oldu? Cumartesi, pazar günü de piyasada Merkez Bankası veya işte görevli bankaların arka kapı satışlarıyla <laughs> kur bırakın yükselmeyi düşmüş. 17.91. Şimdi insanın aklı karışıyor. Yani insanın aklı şöyle karışıyor. Şunu söyleyelim. Ya piyasa bu göstergelerden etkilenmeyecek de neden etkilenecek? Mesela piyasalarda sık sık duyarız. Demek ki bizim piyasayı fazlaca Ciddiye almamak lazım. Bizi ciddiye alın dedikleri zaman da, ağladıkları zaman da kendilerine kim mendil verir artık bilemem. Şimdi hep duyarsınız sabah açıklamalarda piyasa analistleri, işte bugün bütün piyasalar Amerika'dan gelecek, Amerika'daki tarım dışı istihdam verilerine odaklandı. Ya kardeşim, şimdi Amerika'daki veya uluslararası piyasadaki doların oynaklığının seviyesi belli. Anlatabiliyor muyum? Yani %0,5 bile değil. Bindelerle ölçülen dalgalanmalar oluyor uluslararası piyasalarda. Amerikan Merkez Bankası faizini arttırıyor. Ona göre veya düşürdüğü anlar oluyor, arttırdığı onlar oluyor. Buradaki dalgalanmalar çok ufak dalgalanmalar. Şimdi sen Türkiye'deki dış ticaret açığı rekor üzerine rekor kıracak bir yıl önceye göre, hani böyle işte Amerika'da dış ticaret istihdam veya işte tarım dışı istihdam verileri bilmem ne kadar arttı dediğin zaman, yani o binde bir oynayan bir şeyden etkileniyorsun da, Türkiye'nin dış ticaret açığı %144 arttığında Türkiye piyasasında döviz kuru etkilenmeyecek. Ya ne biçim piyasasın sen? Piyasa değilsin. Yani o bankalarda sığsınız ve korkuyorsunuz ve işlem yapamıyorsunuz. Eliniz ayağınız kilitlenmiş. Merkez Bankası'nın artık arka kapıdan eskisi gibi böyle gürül gürül yaptığı satış da kalmadı. Eskisi gibi değil. Eğer Rusya'dan gelen 3,5 milyar dolar sizi sevindirdiyse boşuna seviniyorsunuz. Yani 35 milyar dolar da gelse, 55 milyar dolar da gelse kâr etmeyecek. Bu ülkeyi kurtarmaz. En fazla 15-20 gün. Türkiye'nin ithalatını karşılayacak Merkez Bankası döviz rezerviniz yok. Brütünden bahsediyorum. Yani neti zaten eksi 57. Şimdi o zaman biz sabit kur sistemine geçtik de haberimiz mi yok? Yani bu ne biçim piyasa aktörleri? Dış ticaret açığı patlıyor, enflasyon patlıyor, hazinenin iç nakit dengesi patlıyor. Ağustos ayı içerisinde kur korumalı mevduat farkı için beklenen ödeme 85 milyar lira. Bunlar hep olumsuz riskler. Ve özel sektörde Eylül ayında dış borç servis ödemelerine başlayacak, döviz talebinin artması lazım. Hareket yok piyasada.
Peki arka kapı satışları bu kadar güçlü mü? Onu da bilmiyoruz. Ama şunu görüyoruz. Bu rakamlara baktığımız zaman Türkiye demek ki kur rejimi olarak sabit kur sistemine geçti. Fakat kimsenin haberi yok. Yani benim haberim yok. Yani ben her gün bakıyorum, <laughs> gazeteleri de okuyorum. Yani haberleri de izliyorum, takip ediyorum. Yani kur korumalı, şeye mi geçtik biz? Sabit kur rejimine mi geçtik? Kimsenin haberi yok. Ama öyle görülüyor. Baksanıza dolara 3 gün üst üste bütün ortalıkta kıyamet kopuyor. Merkez Bankası gösterge kurları 15.30 gösterge kurları 17.99. Demek ki bir katakulli var bu işte. Ne olduğunu belli değil. Şimdi öbür taraftan da biliyorsunuz dolaylı sermaye kontrolleri vardı. İşte ihracatçıların dış ticaret, şöyle bakalım. Yani sermaye kontrolünün dozunu arttırıyorlar biliyorsunuz. İhracatçıların dövizlerinin %25'ini el koymuşlardı. %40'a çıktı. Şimdi bu demek ki %60, %75'e kadar gidecek. Efendim Merkez Bankası kur talep eden şirketleri arıyor. Bu kuru niye arıyorsunuz diyor. Bu da bir sermaye kontrolü. BDDK diyor ki bilançonda işte 15 milyon lira karşılığı döviz varsa kredi kullanamazsın kardeşim diyor. Bunların hepsi sermaye kontrolü giderek artıyor. Yani sermaye kontrolünde şimdi gelinecek son nokta bir kuru ilan edecek ve döviz kurunuz budur denecek. Bir o kaldı. Bir o kaldı. Ha bunun sonu ne biliyor musunuz? Kara borsa, Merkez Bankası ve bankaları yerini sahte kale alacak. Bunun sonu kara borsa. Daha önce de söyledik. Yani Türkiye çok süratle bir döviz likidite krizine gidiyor. Yani ilaç alamayacağız. Doğalgaz alamayacağız. Yani kışı da beklemeye gerek yok. Ama piyasaların harekete geçmesini beklediğimiz Ağustos ayında bir hareket yok. O yüzden demek ki Türkiye'deki piyasaları ve piyasa aktörlerini biz ciddiye almayalım. Onlar sürekli şeye baksınlar. Tavsiye ederim Amerika'daki tarım dışı istihdam verilerine. Ona göre çok güzel trade yaparlar. Siz günlük trade'lerden vazgeçin. Türkiye'nin sonu hiç de iyi görünmüyor.
Yani veriler böyle. Bu verilerin ne kadar gitmesi, daha ne kadar dayanacak bir halüsinasyonlar oluşturuluyor, bir sanrılar oluşturuluyor Türkiye'de. Döviz açığın ortada, Merkez Bankası rezervlerinin ortada, ekonomik veriler ortada. Kur sabit. Çok seviyorum ben <laughs> böyle piyasayı. Herkese hayırlı yeni haftalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.